İstanbul İş İnsanları Derneği'nin düzenlediği Ural Kozmetik ana sponsorluğunda 8. Türkiye Marka Zirvesi'ne hepiniz hoş geldiniz.
İstanbul'daki iş insanları olarak yeni bir yola çıkıyoruz.
Tabii çok özel bir ödül, Kültür ve Sanat Ödülü'ne geçiyoruz. Çok değerli alkışlarınızla ilk önce Profesör Doktor Ahmet Özer Beyefendi'yi davet ediyorum. Kendisi köşe yazarı, akademisyen, öğretim görevlisi, aynı zamanda bir sanat gönül elçisi Ahmet Özer, Kültür Sanat Özel Ödülü'nün de sahibi oluyor. Şimdi onu artık yeni bir kimlikle sahneye davet etmiş olalım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Belediye Başkanı Profesör Doktor Sayın Ahmet Özer diyoruz efendim, alkışlarınızla.
Ben bu ödülü Sinop Belediye Başkanımızın buradan vermesini istiyorum. Aramızda birçok belediye başkanımız var. Sinop Belediye Başkanımıza, Sayın Metin Bey Başkanımıza alalım.
Evet.
Sayın Başkanım versin, buyurun.
Ben de bu geceyi düzenleyen Nedim Bey'e ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir kültür adamı ve akademisyen olarak en büyük idealim ve amacım Esenyurt'u İstanbul'un kültür, sanat ve spor başkenti haline getirmek. Bu uğurda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte el ele verdik, gönül gönüle çalışıyoruz. Perşembe günü Esenyurt'taydı, bizi ziyaret etti. Kültür ve sanat aynı zamanda Esenyurt gibi ilçelerimizde kentlileşmeyi de sağlayacak en büyük araç olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle kültüre, sanata, spora emek veren, katkı yapan herkese selam olsun.
Profesör Doktor Ahmet Özer Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Kültür Sanat Ödülünün sahibi oldu.
Bir kere kültür sanat ödülü almış olmam benim için son derece onur verici ve anlamlı. Biz Esenyurt'u kültür sanat şehri yapma idealiyle yola çıktık. O anlamda da bu ödül tam da bizim bu yaptığımız işle çok büyük bir uyum gösterdi. Bu konuda Alman filozof Nietzsche'nin bir sözünü hatırlatmak isterim. Diyor ki, dünyada iki büyük sorun var. Biri eşitsizlik, biri anlamsızlık. İnsanoğlu eşitsizliği gidermek için hukuku, anlamsızlığı gidermek için de sanatı bulmuş. Dünyayı kurtaracaksa kültür ve sanat kurtaracak. Biz de belediye hizmetlerin yanı sıra Esenyurt'umuzda kültür ve sanatı öne çıkaracağız ve Esenyurt'u kültür sanat başkenti haline getireceğiz. Bu idealle yola çıktık. Bugün bu ödülü almış olmamız da hem sorumluluğumuzu arttırdı hem de motivasyonumuzu. Ödülü verenlere teşekkür ediyorum. Ona layık olmak için de elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim.